Hepinize merhaba. Sesimi ilk defa duyuyor olabilirsiniz ama sesim böyle. Şimdi burada bir şeyler gösteriyorum. Roblox Blind Bag yapıyoruz. Evet. Arada kardeşimin sesi çıkabilir. Evet, böyle karakterimizi çıkartacağız. Karakterimizi çıkartıyoruz hatta. Kesiyorum makasla. Böyle. Ee, Noob çıktı. Çok tatlı. Yani bunları ben hazırladım tabi. Biraz kötü hazırladım. Ama olsun. Böyle küçük kafalı bir noob çıktı. Diğer paketimizde e, aksesuarlar. Evet. Bir tane böyle çok tatlı şapka çıktı ama şey şapkası. Aşçı şapkası çıktı. Ee, bu arada hastayım. Sesim kötü olabilir. Bir de kral tacı çıktı ama alamıyorum kral tacını. Eh, aldım. Evet, kral tacı da böyle. Arkalarında çift taraflı bant var. Evet, belki yüz elli ya da yüz elli ya da iki yüz abone olursak yüzümü gösteririm. Evet, eşyalarımızda da böyle bir tane böyle Z şeyi çıktı. Z Z Z Z. Çünkü o da böyle uyuma şeyi vardır ya, biliyor, biliyorsunuzdur. Evet, bir tane de size şu an heh, bir tane de böyle uyku suratı yaptım. Uyku suratı yapıştıracağım en sonunda hepsini. Biraz uzun video oldu. Özür dilerim. Her şeyden özür dilerim. Tüm yaptığım hatalardan sizlerden özür dilerim. Şapkalar ya da eşyalar yazıyor. Böyle bir noob yazısı çıktı. Tersten görüyorsunuz siz tabi. Evet. Bir de böyle bir masa yaptım. Ee, bilgisayarda da noob yazıyor. Böyle uğraştım birazcık. <laughs> Z biraz kötü oldu. Bir de böyle aşçımız var ve kral taçlı bilgisayar oynayan adamımız. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz.